Başla.
Şimdi sizlere şu, ben düğme olarak yaptım bunu. İlk düğme olarak kullandım. Şu şalın, daha doğrusu boyunluğun düğmesi olarak kullandım bunu. Ama siz istiyorsanız dekoratif amaçlı da kullanabilirsiniz. Bunun yapımını göstereceğim şimdi size. İster ince ister kalın yünle yapabilirsiniz. İstediğiniz büyüklükte yapabilmek için. Tığla önce 1, 2, 3 zincir atılıyor. Birleştiriyorsunuz. Bir zincirle kapatıyoruz. Daha sonra üstüne, tığın üstüne bir tane alıyoruz. Boşluğa batıyoruz. Bir seferde çıkarıyoruz. Tekrar üstüne alıyoruz. Boşluğa batıyoruz. Bir seferde çıkarıyoruz. Sürekli bu sıra böyle dolana kadar yapılıyor. Üstüne al, boşluğa bat, çık. Aslında çok basit. Yine bunu sanırım tembelliğimden dolayı buldum. Düğme almaya gitmeye üşendiğim için buldum bunu da. Şimdi bütün sıra dolduktan sonra tekrar üstüne alıyoruz. Şu ilk battığımız sık iğnenin üstünden ilmek alıyoruz. Yine aynı işlemi bu sefer bu ayaklar üzerinden yapıyoruz. Şu şekilde. Bu ayakları alıyoruz. Örmeye devam ediyoruz. Şöyle. Döne döne sürekli aynı işlem yapılıyor. Ta ki zaten bir yerden sonra ilmek alamıyorsunuz. Orada anlıyorsunuz. Örme işlemi orada bitiriliyor. İlk sırada biraz zor olabiliyor. Şöyle. Sürekli dönüyoruz şu anda. Dişten aldık. Pardon, alamadık. <laughs> Çıkarıyoruz. Tekrar döne döne. Bakın kenarı şu şekilde oluyor. Kat kat olmaya başladı. Döndükçe helezon helezon oluyor kenarı.
Sanırım anlaşıldı. Bakın yaptıkça alınan ilmek sayısı zaten azalıyor ve daha da biraz daha zorlaşıyor. O zaman anlıyoruz ki bitmek üzere. Şöyle. Şöyle. Evet, bakın kenarı şöyle oldu. Bir iki tane daha alalım. Burada bitiriyoruz. Şöyle ipi koparın. Ondan sonra şurası bakın altı kenarları şöyle helezon oldu. Burasını da tığımı alttan geçirdim. Bir tane alıyorsunuz. Şu şekilde çiçek oluyor. Bunu dediğim gibi isterseniz dekoratif amaçlı kullanabilirsiniz. İster düğme olarak kullanabilirsiniz. Ben bu merdiven fularda kullanmıştım. Ve kolay gelsin.